Herkesin gönlüne o mürşit, herkesin gönlüne. Cenab-ı Hakk'ın onun gören gözü olurum, duyan kulağı olurum, tutan eli, söyleyen dili, bir hadis-i şerifte aklı olurum diyor onun. Onun aklı olurum. Başka bir versiyonunda hadis-i şerifin. Öyle olunca o zaman onlar normalde dervişlerin, sufilerin veya dışarıdaki herhangi bir kimsenin gönüllerine hakim olabilirler mi? Evet. Ben velilerin, mürşid-i kamillerin böyle bir tasarrufu olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın onlara böyle bir keramet verdiğine şahidim. Kimle? Üstadımın üzerinden şahidim. Bunu görmüş, yaşamış bir insanım. Tecrübe etmişim bunu. Tecrübe etmişim derken böyle tecrübe, Allah affetsin, o küstahlık. Yani böyle bir şey çok yaşadım. Çok yaşadığım için bu konuda tecrübeliyim. Bu manada. Bir şeyhi tecrübe etmek cehalettir, küstahlıktır. Bir veliyi tecrübe etmek, onu böyle utandırmaya çalışmak, hadi benim gönlümden geçeni bilsin. Bu küstahlıktır. İnsanın kalbinin mühürlenmesine sebep olur. Müşrik adetidir bu. Müşrikler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine ve peygamberlere yaptılar. Hani ne yaptılar mesela? İşte Musa'nın kavminden olanlar İsa'ya dediler ki, Musa'ya gökten sofra iniyordu. Cennet nimetleriyle nimetleniyordu. Hani dediler sana, söyle Rabbine bize sofra indirsin. Hani ne dedi Cenab-ı Hak ayeti kerimede İsa Aleyhisselam'ın dilinden? Siz haddi aşanlardan oldunuz dedi. Demek ki haddi aşıyor onlar. Ne yaptı İsa Aleyhisselam bu sefer? Dua etti. Dedi ki ya Rabbi bizi nimetlendir. Ona da cennetten ne geldi? Sofra geldi. Ve ne dedi İsa Aleyhisselam oradaki havarilere? Sakın ha ertesi güne bu yemeği saklamayın. Allah'ın lütfu geniştir ve devamlıdır. Saklamayın dedi. Ne yaptı havariler? Çok özür dilerim ama küstahlık yaptılar. Allah'ın emrini, peygamberlerin emrini dinlemediler. Ve ertesi güne yemeği, sofrayı ayırdılar, dağıtmadılar, tasadduk etmediler. Sanki babalarının malıydı, yemeğiydi. Sanki o yemeği kendileri cennetten indirmişlerdi. Böyle hasislik yaptılar. Ertesi güne yemeği ayırınca Cenab-ı Hak onlardan olan lütfu kesti. Neden? Çünkü onlar küstahlık yaptılar. Beni İsrail küstah.
Aynı küstahlığı Musa'nın kavmi de yapmıştı. Çöle gittiler, çölde yaşıyorlardı. Cenab-ı Hak onlara cennetten bıldırcın eti ve helva indiriyordu. Her gün. Onlar her gün cennet nimetiyle nimetleniyorlardı. Bıldırcın, pişmiş bıldırcın etiyle pişmiş helva. Ve en sonunda dediler ki onlar, ya Musa biz her gün bunu yiyoruz. Halbuki cennet nimeti. Cennet nimeti olunca o kimse tuvalete gitmez. Ne büyük ne küçük. Üzerinden ter olarak çıkar o. Asla onun üzerinde herhangi bir tuvalet ihtiyacı olmaz. Bunu itikafa girer de itikafta seyr-i sülük çıkarırsanız bunu yaşarsınız. 2 gün, 3 gün tuvalete gitmeye ihtiyacınız olmaz. Halbuki su içersiniz, yersiniz de ama tuvalete çıkmazsınız. Anlarsınız o zaman cennet nimetinin insan üzerindeki tecelliyatını. Ha, idrakiniz açılır, dersiniz ki yiyorum, içiyorum, tuvalete çıkmıyorum. Demek ki vücut böyle bir ihtiyaç duymuyor. Demek ki yediğin içtiğin içinde nur oldu. Yediğin içtiğin içinde nur olduysa az tuvalete çıkarırsın. Bunun için çok zikretmen lazım. Bunun için çok zikredersen sen tuvalete az çıkarsın. Herhangi bir böyle abdesthaneyle fazla işin olmaz. Ama Allah'ı çok zikredeceksin. Bu normalde seyr-i sülûk esnasında itikafta yaşanır bu. Bunları böyle açık açık anlatıyorum. Ömrüm ne zaman bitecek belli değil. İlim olarak kalsın diye sizde. İşte Musa'nın kavmi de ne yaptı? Onlar da nankör oldular. Onlar da haddi aştılar. Soğan sarımsak yemek istediler Hazreti Pir'in deyimiyle. Mesnevi'de bundan bahseder. Mesnevi'de der ki onlar küstahlaştılar, haddi aştılar. Hani soğan sarımsak dediler. Onlar soğan sarımsak yemek istediler dedi. Hazreti Pir soğan sarımsağa benzetti. Sebebi ne? Yani soğan sarımsak kokulu. O yüzden hani Allah Resulü de dedi ya, soğan sarımsak yiyen meclisimize gelmesin. Bakın meclisimize gelmesin. Hangi meclis ama? Dikkat et. Zahiri soğan sarımsak diyorsan evet böyle bir meclis. Manevi soğan sarımsak yani ağzın kokuyor. Gıybet ettin, dedikodu ettin, iftira ettin, yalan söyledin. Haram yedin. Ağzın kokuyor. Tövbe et. O günkü manevi halakaya sen katılamazsın o halinle.
Manevi halakaya katılacaksan ağzın kokmayacak senin. Manevi halakaya katılacaksan gözün şaşı olmayacak. Manevi halakaya katılacaksan kalbin şaşı olmayacak. Manevi halakaya katılacaksan kulağın sağır olmayacak. Dikkat et. Neden kulağın sağır olur? Manadan haber almaz. Sen haram dinledin, gıybet dinledin, dedikodu dinledin, iftira dinledin. Ona müsaade ettin. Kardeş iftira etme. Hanım dedikodu yapma. Bey burada iftira ediyorsun, dedikodu ediyorsun. Yapma Allah aşkına. Müdahale edemedin, kalben buğz edeceksin. Ya Rabbi ben bu iftirayı duymak zorunda kaldım. Ya Rabbi ben bu yalanı duymak zorunda kaldım. Ya Rabbi ben bu gıybeti duymak zorunda kaldım. Ben tövbe ediyorum, af dileniyorum. Böyle bir meclisin içinde bulunduğumdan dolayı Ya Rabbi senin affını diliyorum. Bu nerede olursan ol. İşin gücün yok, çarşıda dolaşıyorsun değil mi? Hiçbir işin yok. Hiçbir işin yok. Çarşıya çıktın, bir sürü baldırı çıplağı seyrettin orada. Tövbe et. İşin gücün olmadığı halde sen çıktın çarşıya, avare avare dolaştın. Yanlış yaptın. Gözün harama kaydı orada. Bir işin gücün yoktu senin çarşıda. Ne yapmaya çıktın sen? Heva hevesine uydun. Bir sürü çıplığı seyrettin, döndün. Bir de baktın etekleri ne kadar kısa, yok şortları ne kadar kısa, yok içi görünüyor mu görünmüyor mu? İnceleseydin, yatırsaydın masaya, iyice inceleseydin. Olmadı. Olmadı. Sen o gece manevi halakaya katılamazsın. Sen yanında yalan, yemin, gıybet, dedikodu gırla gidiyor. Sen de onlarla beraber o da böyleydi ya, o da şöyleydi ya. Devam ediyorsun. O gece manevi halakadan bir şey bekleme. Tövbe et. Gece olmazdan önce tövbe et. Oradan kalk hemen tövbe et. Veya orada hemen halakayı çevir. Eftal zikirde. Ne oluyor? Çok günah girdik, gıybet ettik, dedikodu ettik, iftira ettik burada. Yalan yanlış konuştuk. Ben de duydum, siz de duydunuz, siz de konuştunuz. Fâlemennehu. Yapmıyorlar. Sen yap. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah de kalk.
Ancak senin günahını orada bu kefaret olur. Başka bir şey kefaret olmaz. Allah'ı zikir en büyük iş. En eftal zikir tevhid. Hemen orada tevhid oku. Ya işte beni yanlış anlarlar. Yani kim ne anlarsa anlasın. Allah yanlış anlamı. Allah seni tart etmesin. Halakadan çıkarmasın. En fazla olsa bir daha sana selam vermezler. En fazla olsa bir daha seni davet etmezler toplantılarına. Başka ne olacak? Akşam yemeğin Allah'tan geliyor, ondan gelmiyor. Gıybetçiden, dedikoducudan, iftiracıdan akşam yemeğin gelmiyor. Akşam yemeğin Allah'tan geliyor. Böylece o manevi sofraya oturacaksın. Yoksa sen de nankörlerden oldun. Senin de gözün körleşir, kulağın sağırlaşır, kalbin mühürlenir. Allah muhafaza eylesin.